Suriye'de Alevilere yönelik katliam devam ediyor ve görmezden geliniyor. Suriye'de 8 Aralık 2024'te gerçekleşen yönetim değişikliğinden sonra Alevilere yönelik sistematik ve bilinçli bir katliam sürüyor. 8 Aralık'tan bu yana İdlib, Humus, Hama ve Lazkiye kırsalında Alevi köyleri kuşatma altında, halk ölüm tehdidiyle yüz yüze. Katledilen insanların sesi olun. Koloniyi meşrulaştırmayın. Onu barış elçisi gibi göstermek, zulmü aklamak ve onaylamaktır. Zulme sessiz kalan dilsiz şeytandır. Bizler tarih boyunca zulme karşı direnen bir halkız. Bugün Suriye'de yaşananlar bir iç savaş değil, Alevilere yönelik açık bir soykırım girişimidir. Kimse bu gerçeği çarpıtamaz. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu katliamın faillerini saklamayın. İsimlerini açıkça dile getirin. Saldırıları gerçekleştiren çeteleri aklamayın. Meşrulaştırmayın. Bu kanlı planları yürüten hükümetler, istihbarat servisleri ve medya organları hesap vermelidir. Uluslararası kamuoyunu, insan hakları örgütlerini, vicdan sahibi herkesi Suriye'deki Alevi soykırımına karşı harekete geçmeye çağırıyoruz.
Arkadaşlar ön tarafa açabilir miyiz lütfen? Lütfen kamerayı.
Arkadaşlar ellerinizi vurun ellerinizi bari. Vur ellerinizi, vurun.
Aleviler vardır. Alevilik haktır.
Aleviler vardır. Aleviler haktır. Aleviler vardır. Aleviler haktır.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Susma! Sustukça sıra sana gelecek. Susma! Sustukça sıra sana gelecek.
Katliama geçit vermeyeceğiz. Katliama geçit vermeyeceğiz.
Değerli basın emekçileri, değerli dostlar, Suriye'de Alevilere yönelik katliam devam ediyor ve görmezden geliniyor. Suriye'de Suriye'de 8 Aralık 2024'te gerçekleşen yönetim değişikliğinden sonra Alevilere yönelik sistematik ve bilinçli bir katliam sürüyor. 8 Aralık'tan bu yana İdlib, Humus, Hama ve Lazkiye kırsalında Alevi köyleri kuşatma altında. Halk ölüm tehdidiyle yüz yüze. Camilerden yapılan anonslarla özellikle Alevi halkı hedef gösterilirken saldırılar doruk noktasına ulaşmış durumdadır. Kaçırılan kadınlar tecavüz tehdidiyle sindirilmekte, gençler işkence edilerek kaybedilmekte, köyler yakılıp yıkılmakta ve faili meçhul cinayetler sıradanlık kazanmıştır. Bu bir soykırımdır. Tekrar ediyorum. Bu bir soykırımdır. Bu zulmün failleri de bellidir. Buradan yüksek sesle haykırıyoruz. Geçici hükümet, onun lideri terörist Colani ve Heyet Tahrir el-Şam başta olmak üzere El-Kaide bağlantılı cihatçı çeteler yıllardır Alevilere, Hristiyanlara ve farklı inanç gruplarına yönelik katliamlar düzenlemektedir. Selefi, cihatçı, şeriatçı, faşist, HTŞ ve benzeri örgütler yıllarca Türkiye sınırlarından serbestçe geçiş yapmıştır. Suriye'deki güvenli bölge politikaları, Esad artıkları söylemleri aslında Alevileri ve diğer azınlıkları hedef alan bir etnik temizlik planıdır. Bölgedeki askeri ve istihbari unsurlar bu çetelerin hareketlerini desteklemekte, Suriye'nin parçalanmasını derinleştirmektedir. Medya ve uluslararası kurumlar bu katliamları görmezden geliyor. Emperyalist propaganda makinesiyle gerçeği çarpıtıyorlar. Buradan bir kez daha o medyanın, o satılık medyanın, o katliamcıların emrinde olan medyanın kalemşörlerini, başta Yeni Şafak yazarı olan gazeteci bozuntusunu buradan bir kez daha protesto ediyoruz. Evet, saldırıları gerçekleştiren çeteleri biz tanıyoruz. Onları aklamaya çalışanlar, evet, 2 Temmuz Madımak katillerini aklayanlarla aynı anlayış, aynı zihniyettir.
Bu kanlı planları yürüten hükümetler, istihbarat servisleri ve medya organları hesap vermelidir. Uluslararası kamuoyunu, insan hakları örgütlerini, vicdan sahibi herkesi Suriye'deki Alevi soykırımına karşı harekete geçmeye çağırıyoruz. Susarsak bu vahşetin suç ortağı oluruz. Tekrar ediyorum, susarsak bu vahşetin suç ortağı oluruz. Bu zulme karşı susmayacağız. Boyun eğmeyeceğiz. İnancımızın, kimliğimizin, insanlık değerlerinin yanında durmaya devam edeceğiz. Zalimin karşısında, mazlumun yanında bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız sevgili canlar.
Buradan yüksek sesle haykırıyoruz. Geçici hükümet ve onun lideri Colani ve Heyet Tahriri El-Şam HTŞ yani başta olmak üzere El-Kaide bağlantılı cihatçı çeteler yıllardır Alevilere, Hristiyanlara ve farklı inanç gruplarına yönelik katliamlar düzenlemekteler.
Bugün Türkiye'nin dört bir yanında Alevi örgütleri alanlarda, her yerde, İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, her yerde. Evet, burada da sizlerin desteğiyle biz burada haykırıyoruz. Katil HTŞ elini Alevilerden çek. Kan gölüne dönmüşse Orta Doğu, bunun sorumluları da vardır. Dünya seyirci kalmış değerli dostlar. Bugün İnsan Hakları Örgütü 8 Aralık'a kadar işte katil Esad deyip sürekli naralar atan ne yazık ki Suriye'de yapılan Alevi katliamına sessiz kalmıştır. Bu bir insanlık suçudur, bir katliamdır, bir zulümdür. Buna sessiz kalmak hiçbir insana yakışmazdır. Değerli dostlar, işte burada söylüyoruz. Ülkemizi yönetenler, siz bunun neresindesiniz?
Katil Kolona'yı Ankara'da bir devlet adamı gibi karşılayan iktidar ne yazık ki Suriye'de bir katliamlar olurken Sivas 2 Temmuz katillerini sessiz sedasız serbest bırakmıştır. Değerli dostlar, bu HTŞ denilen terör örgütü çoğu ülkeler ve Avrupa'da başta olmak üzere çoğu ülkelerin listesinde terör örgütüdür. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin listesinde de terör örgütü olan bu HTŞ ne yazık ki ülkemizi yöneten AKP zihniyeti tarafında bir devlet adamı gibi Ankara'da karşılanıyor.
Katil HTŞ, işbirlikçi AKP.
Burada iktidara sesleniyoruz. Bu kirli ellerde elinizi çekin. Yazık, artık insanlar ölmesin, çocuklar ölmesin. Bu zihniyete siz de dur deyin, sessiz kalmayın.
Aleviler susmayacak. Buradan herkese çağrımız. Yaşanan bu zulmü herhangi bir nedenle onaylamayın. Şiddeti ve masum insanların ölümlerini görmezden gelmeyin. Katledilen insanların sesi olun. Koloniyi meşrulaştırmayın. Onu barış elçisi olarak gösterip zulmü aklamak ve onaylamaktır. Bu zulme sessiz kalan dilsiz şeytan.
Bizler tarih boyunca zulme karşı direnen bir halkız. Bugün Suriye'de yaşananlar bir iç savaş değil, Alevilere yönelik açık bir soykırım girişimidir. Kimse bu gerçeği çarpıtamaz. Buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bu katliamın faillerini saklamayın. İsimlerini açıkça dile getirin. Saldırıları gerçekleştiren çeteleri aklamayın, meşrulaştırmayın.
Suriye'de katliama dur de!
Bu kanlı planları yürüten hükümetler, istihbarat servisleri ve medya organları hesap vermelidir. Uluslararası kamuoyu, insan hakları örgütlerini, vicdan sahibi herkesi Suriye'deki Alevi soykırımına karşı harekete geçmeye çağırıyoruz. Susarsak bu vahşetin suç ortağı oluruz. Bu zulme karşı susmayacağız, boyun eğmeyeceğiz. İnancımızın, kimliğimizin, insanlık değerlerinin yanında durmaya devam edeceğiz. Zalimin karşısında mazlumun yanındayız. Bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız.
Kurtuluş yok!
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.